Arkadaşlar, kanalımdan herkese sevgiler, selamlar, hayırlı sabahlar. Yeni bir iş güne başlamadan önce bu daha önceki videolarımda bahsettiğim Almanya'dan gelen özel tohumun domateslerini sizlerle paylaşmak istedim. Bundan bana yalnız bir ağaç gelmişti. Ama ben bunun sürgünlerinden gördüğünüz gibi bir iki tane daha çoğalttım. Ve şu an ben şu domatesden tohumluk ayıracağım seneye ve isteyen arkadaşlarıma Adana içi gelip benden temin edebilirler. Gördüğünüz gibi çok iyi bir gelişim sağladı. O da tenekede ek-, ekmeme rağmen. Kısmet olursa seneye bunlardan toprağa indireceğim. Bir on on beş tane ekeceğim. Dediğim gibi isteyen arkadaşlar gelip benden tohumunu veya ektiğim zaman ağacını alabilirler. Arkadaşlar, şimdilik paylaşacaklarım bu kadar. Sevgiyle kalın.